Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok değişik bir oyundayız. Zıplayacağız. Uzaya doğru çıkmaya çalışacağız. Bunları toplayarak gelişmeniz gerek. İlk önce benim neden o kadar çok param var abi? Şimdi çok iyi gittim. Sonra da arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Pet de açabilirsiniz. Sıradan geldi. Şaşırdık mı? Hiç şaşırmadık. 100 daha çok yukarı zıplama verdi bu pet bize. Petler gibi aynı zamanda da gelişmenizi sağlayan çok şey var. Çok şaka yok. Ücretsiz çark çevirdim. 50 wins. 50K wins çıktı. Bu kaçlıkmış? 90K'lık. 3 milyonluk var. Yok artık. 12K'lıktan bir tane açayım. Nadir. Bakalım. Kötü. Tak abi. Şimdi bir tane daha ondan açacağım. Sıradan geldi. Kesin en kötüsüdür. Bakalım. Galiba evet. Güzel. İlkten iyi geliştim. Şimdi bakalım ne kadar uçacağız. Böyle en uzağa kadar uçmanız gerek. Sonra bir de bu karşı taraftakiler farklı sanırım ben. Aynılarmış meğersem. Şunları da toplayayım. Bana çok bir güç vermez ama. VIP'ye bakın arkadaşlar. Seni çakal. VIP'ye bu efsanevi olanları vermiş. Koymuş hep. De o da gereksiz bir şey zaten bence. Şimdi bakalım ne kadar uçacağız.
Yüksek puan. Bayağı bir yükseğe çıkmam gerek abi. O yüzden yumurtaları açmam gerek. Nadir. Gene aynısından geldi ama iyi veriyor bu. 600 lira. Uf uf, ne kadar çok gücüm var ya. Zıplama gücüm bayağı hızlı arttırdım. Bayağı da çoğa kadar gittim. 3 dakikada bu kadar ki ilerledim yani. De şansıma çok güzel şey çıktı. Zıplamayı durduramıyorum. Durdurdum tamam. Bir adım ileriye düştüm. Arkadaşlar o serverda birinciler var, bakar mısınız? Ezip geçtiler yani resmen beni şu an. Nadir gene mi sen ya? De iyi veriyor arkadaşlar. Dua edelim. Abi 5 pet taktım. Bu kadar çok pet takabiliyor muyduk ya? Ben 3 tane anca takarız diye düşünüyordum. Üf, ne ilerledim be. 4200'e kadar geldim. Bana 50k geldi ya. Coştum abi. Niye yandım ben? Herkes niye yandı abi? He, topladıklarınız bir süre sonra gidiyor. Anladım. Hadi bir tane. Sizin şansınıza. Arkadaşlar olmuyor. Şimdi doldu çantam, en fazla 5 tane takabiliyor musunuz? De gücüm baya baya arttı şu an. Hepsini lava yaptım.
Arada bir takılıyor zıpladığınız mı galiba? Siz zıpladığınızda. Uf, adam bak ya, 400 binlere geliyor. Bana bakın arkadaşlar, daha 100 bine bile gelemedim. Ben bu bölümde ilerlemeyi göstereceğim size. Ama şansıma çok iyi bir şey çıktı. Ama size de o çıkarsa böyle hızlıca ilerleyebilirsiniz. Abi bayağı bir coştu. Şimdi coşmak. Feda aç. Ya da açmayacağım arkadaşlar. Nedeni 90 bin biriktireceğim. Tabi biriktirebilirsem. 4700'e kaza geldim galiba. 40.000 altınım var. Bana zaten altınla başlattı oyun. Arkadaşlar ben birazcık hızlı bu böyle 7 dakika kadar ilerlemem iyi olabilir. Robux ama adamlar coşmuş aga. Siz ne yaptınız? Siz ne yaptınız? Robux'unuz mu var sizin ya? Ama Robux'suz da bu oyunda çok iyi gelişebiliyorsunuz. Hemen Robux'a bağlamıyorum yani. 90 bin de biriktirmek ne zor. Tükürüğüm boğazıma kaçtı arkadaşlar. Şaşkınım da ötüyor. Şu an biliyorsunuzdur, gene salonda çekiyorum. Arada böyle çok erken kalktığımda bazen çekiyorum işte. Salonda ötüyor. Arkadaşlar oynarken zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyorsunuz. O yüzden video çok uzayabiliyor. Ben şu anda dümdüz gidiyorum abi. Az kaldı ama 90 bin biriktirmeme. Arkadaşlar yaklaşık 9. dakikasına kadar izlemişsin. Çok az kalmış. Burada bir like atıp abone olmayı unutma. Allah kazar gene şey yaptık ya. Uçtuk. Neyse fazladan güçte bir şey olmaz.
90 binlik yumurta proların yumurtası olabilir. Ne olur sıradan gelme. No, en berbat. Sana yakındır büyük ihtimalle. Aynen. Ama iyi olduğundan %100 eminim. Üf, 1K veriyor. 1K mı? 1.5K veriyor. K dediğimde 1000. Tak abi, tak abi, tak. Taktım. Daha çıkarmıyorum. Bayağı bir ilerledim ben bu videoda. Ve videomuzun da buralarda sonuna gelelim. 6000'e kadar gelebildik. Abone olup like atmayı unutmayın. Şaşkından da sesler coşmaya başladı. Hoşçakalın ve bay bay.